Bak, Feyyaz her tarafa kamera taktırıyor.
Yukarısı daha sağlam.
Sakın korkma, olur mu güzel kızım? Hadi içeri girelim. Hadi. Ah Melda'cığım, hoş geldin hayatım.
İyisin değil mi Eda?
İyiyim abla.
Çok geçmiş olsun. Olanları duydum.
Ah.
Nasıl korktum anlatamam.
Kimseye bir şey olmadı, merak etme.
Çok şükür.
Eda ile Tolga'yı Harun kurtarmış. Hadi burada durmayalım. Gel Melda'cığım, birer kahve içelim ha.
Çok teşekkür ederim ama daha sonra içsek ben Eda ile dışarı çıkarız diye düşünmüştüm. O da biraz hava alıp rahatlar. Çıkarız değil mi Eda?
Benim işe gitmem gerekiyor.
Tamam, ben seni bırakırım.
Olur. Şunları bırakıp çantamı alayım.
Dönüşte mutlaka uğra ama Melda'cığım.
Şirkete dönmem lazım.
Şahitleriniz belli oldu mu?
Henüz karar vermedik. Aslında acelesi de yok.
Aa, o niye?
Harun nikah ertelemek istiyor.
Ne? Olmaz öyle şey. Artık sizin bekleyecek durumunuz mu var sanki? Yoksa yeni bir skandal mı çıkarmak istiyor? Sen merak etme Melda'cığım, ben konuşacağım onunla. Erteleme falan olamaz. Hadi gidin siz, hadi. Keyfinize bakın.
Görüşürüz.
Hı hı.
Efendim anneciğim.
Az önce Melda buradaydı. Nikahı ertelemek istiyormuşsun. Bu da nereden çıktı Harun?
Ee, şu anda çok meşgulüm anne. Sonra konuşalım olur mu?
Ama Haruncum, bunun sonrası falan olmaz ki artık. Zamanın kalmadığını bilmiyor musun sen? Melda'nın karnı çok yakında belli olmaya başlar. Sadece bizi değil, Melda'nın da ailesini düşünmek zorundasın oğlum. Sonra birbirimizin yüzüne nasıl bakarız? Hele basının diline düşersek mahvoluruz.
Anne ne olur şimdi değil. Akşam geldiğimde konuşalım.
Peki oğlum. Ama söylediklerimi düşün. Şu saatten sonra nikah ertelenemez.
Akşam görüşürüz anne. Gel.
Buyurun Harun Bey, beni istemişsiniz.
Dün geceki olaydan sonra şirkette ve evde aldığınız ekstra güvenlik önlemlerini rapor olarak hazırlayıp getirin lütfen.
Baş üstüne. Bu arada az önce Feyyaz Bey geldiler. Müsait olduğunuzda sizinle görüşmek istiyorlar. Toplantı odasına geçtiler.
Tamam, birazdan geliyorum.
Ya yine meşgul ya. Abi başka radyoları arasanıza ya. kırk yılın başı bir cep telefonu kazanma şansı yakalamışız. Bir izin verin ya. Allah. Heh, çalıyor. Alo.
Alo buyurun.
İyi günler, radyo değil mi?
Evet.
Heh, ulaştım yani size. Ya Azmin zaferi işte. Neyse. Ee, şimdi ben aşk hikayemi anlatıp şu cep telefonumu alayım diyorum.
Kazanacağınızdan eminsiniz.
Evet. Çok iddialıyım bu konuda. Evet. Hazırsanız başlıyorum.
Dinliyoruz.
Bundan yıllar yıllar evvel, yani iki yıl olmuştur neresinden baksan, bir soygun oldu. Soygunu üzerime attılar. Hem de kim? Evlenmek üzere olduğum kız arkadaşım. Ve de kanka gözüyle baktığım arkadaşlarım. Çok, çok sevmiştim onu. Sevgilimi yani. Sonra ben hapse düştüm. Olan biteni sonradan öğrendim ama içime attım. İntikam hissiyle yanıp tutuşuyordum. Bir yanda intikamını baştan çıkaran hazzı, diğer yanda aşık olduğum ve bir gülüşüne dünyaları vereceğim kız.
Bu anlattığınız bir dizi film hikayesi değil mi? Sanki bana onu çağrıştırıyor.
<sighs> Hadi ya. Vay be. Ya benim hikayeden dizi yapmışlar ha.
Bakın beyefendi, biz başınızdan geçen bir aşk hikayesi istiyoruz. Seyrettiğiniz diziyi bize anlatmayın. Hem farkında mısınız bilmiyorum ama bu aramanızla beraber tam on iki keredir bize başka başka aşk hikayeleri anlatıyorsunuz.
Ya ne yapayım? Ben her bahar aşık olurum. Ben her bahar aşık olurum.
Bence şansınızı çoktan kaçırdınız.
Be...
İyi günler.
Allah Allah. Yüzüme kapattı ya. Ya siz ne anlarsınız aşktan zaten be. Neyse. Buradan bize ekmek çıkmadı. Ama asıl ekmek burada. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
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 Ş- şey buyurun. Hani birden kapanır falan, malum otomatik kapı çarpar.
Hı hı, teşekkürler.
Burası da eniştemin. Vay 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 vay. Benim Harun eniştem cennette çalışıyormuş da bizim haberimiz yokmuş ya. Bak şimdi. Kendime acayip kızdım. Ben niye daha önce gelmedim ki bu şirkete?
Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, e, eniştemle görüşecektim.
Hangi departmanda çalışıyor?
Ee, istediği departmanda.
Pardon?
Ben pardon. Siz nereden bileceksiniz ki iki eniştemin de bu şirketin sahibi olduğunu?
Anlamadım.
Vallahi biz de anlamadık zaten. Birdenbire oldu her şey. Ama gerçek bu. İki eniştem de buranın sahibi.
Tabii tabii. Feyyaz Bey de benim dayım zaten.
Aa, iyi valla. Bütün akrabalar burada desene. <laughs>
Kerem? Ne haber? Hayırdır?
İyidir enişte. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Hayırdır? Hangi rüzgar attı seni buraya?
Ee, şey enişte. Sır tutabilir misin?
Bu konuda bayağı iyi olduğumu söylerler.
Harika o zaman. Buraya geldiğimi ablamlara söylemeyeceksin. Bu bir. Senden bir iyilik isteyeceğim. Bu da iki. Ya istersen odana geçelim enişte.
Hadi geç bakalım.
Eda, bence o evde kalmanız hiç doğru değil. Biliyorsun, Arslan ailesinin düşmanları var. Şirketteki patlama, sonra şu tekne olayı, Harun'un vurulması. Şimdi bu yangın. Korkmuyor musun?
Hayır. Harun artık güvende olduğumuzu söyledi.
Harun söyledi öyle mi?
Ee, yani Feyyaz Bey de öyle düşünüyor. Güvenlik önlemleri çok arttırıldı. Başka bir yer o kadar güvenli değilmiş.
Ne olursa olsun biz Harun'la evlenince başka bir yere yerleşmeye karar verdik.
Siz bilirsiniz abla.
Ama tabii bir gün evlenirsek.
Niye böyle söyledin?
Harun nikahı yine ertelemek istedi. Ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum. Yine aynı şeyleri yaşayacağım diye ödüm kopuyor. Geceleri sabaha kadar uyuyamıyorum. Ne zaman onun bana ait olduğunu düşünsem hep bir şey oluyor. Ve benden uzaklaşıyor. Nikah hazırlıklarıyla ilgilenmedi bile. Onun yerine şu Ece denen kızla eğlenmeye gitti. Benim dışımdaki her kadın onun daha çok ilgisini çekiyor. Niye onu hala sevdiğimi bile bilmiyorum. Ama seviyorum işte. Hem de vazgeçemeyecek kadar çok. Berbat bir haldeyim Eda. Onu bir kez daha kaybedersem mahvolurum. Artık mücadele etmekten öyle yoruldum ki.
Ağlama ne olur. Evleneceksiniz siz. Hem nikahı ne kadar erteleyebilir ki? Hamilesin sen.
Evet, doğru, hamileyim. Ama keşke olmasaydım. Karnım belli olmaya başladığında ne yapacağım? Babam durumu öğrenirse ne olur bir düşünsene.
Öğrenmeyecek abla. Harun o kadar sorumsuz biri değil. Buna asla izin vermez.